on üç numaralı föyümüzün otuz sekizinci sorusu. Bir tane sorumuz kalmış. Arkasından on dört numaralı föyümüze geçeceğiz. Şimdi bu soruda ne sormuş? Doğrusal parçalardan oluşan fx fonksiyonun grafiği çizilmiş. İki tane doğrusal fonksiyon var gerçekten de. Bir tanesi şu, bir tanesi şu. İkisinin de farklı eğimi, dolayısıyla farklı türevleri var. Sorumuzun bir tanesi f türev eksi beşi istemiş. F türev eksi beşi bulalım. F türev eksi beş şu doğrunun türevi, dolayısıyla eğimi. Şunu bulmam gerekiyor benim. Bunun geçtiği iki noktayı bulalım. Geçtiğimiz noktalardan bir tanesi m virgül eksi iki. Diğeri eksi dörde sıfır. Bunun eğimini bulalım arkadaşlar. Türev bu demek çünkü. F türev e, eksi beş kime eşit? Y'ler farkı bölü x'ler farkıyla buluyoruz. Y'ler farkı, y'ler farkı sıfır eksi eksi iki bölü eksi dört eksi m. Sonra da f türev üçe bakalım. F türev üç hangi fonksiyon? F türev üç şu doğrusal grafik. Dolayısıyla bunun eğimini bulmam lazım. Onu da geçtiği noktalar yine m virgül eksi ikiden geçmiş arkadaşlar. Diğeri de iki sıfırdan geçmiş. Yine eğim bulmam gerekiyor. Eğim için y'ler farkı bölü x'ler farkı yapalım. Eksi iki eksi sıfır bölü m eksi iki. Bu da arkadaşlar f türev üç. Şimdi bunların toplamlarının eksi bir bölü iki olduğunu vermiş. Bir yazalım. Yukarıdaki şu adama ne yazacağız? iki bölü eksi dört eksi m ile eksi iki bölü m eksi iki. Bu toplam eksi bir bölü iki olmuş. Evet. Gayet uzun bir işlem, payda işlemem gerekecek. Hiç uzatmayalım. M değeri eksi iki yazdığınız zaman ya da uzun uzun çözdüğünüz zaman denklemin sağlandığını görürsünüz arkadaşlar. Amelelik yaptıran bir soru olmuş. Onun dışında bir numarası yok. Peki diğer föyümüz. Diğer föyümüz artık türevin aşama kaydettiren konularından bir tanesi. Çarpımın türevi, bölümün türevi, bileşke fonksiyonun türevi diye devam edip gidecek bir yol içerisindeyiz. Şimdi nedir hocam? İki fonksiyonun çarpımın türevi. Şuradan kalemimizi seçmemişiz. Kalem seçelim. İki fonksiyonun çarpımının türevi. Bir de benim siyah sevmiyorum biliyorsunuz çocuklar. İki fonksiyonun çarpımının türevi. Çarpım hangi iki fonksiyon? F ve G. Türevini istiyorum. Çarpımın türevinde şöyle yazıyoruz arkadaşlar. Artık bu marş olacak bizim için. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci.
Çok önemli. Birkaç defa kendi içinde söyleyeceksiniz bunu. Öğreneceğiz arkadaşlar. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Artık bu çarpımın türevini, bölümün türevini bir kağıda yazıp odanızın duvarında bulundurun. Tişörtünüze baskı yaptırın. Bir şey yaptırın yani. Bunlar önemli. Olmazsa olmazları. Ben şöyle yazayım bakın size. Neymiş? Birincinin türevi çarpı ikincinin kendisi. Hocam sen de bize ne yaptın ha? Yazalım da. İkincinin türevi çarpı birincinin kendisi. Önemli. Hocam nerede kullanacağım ben bunu? İki fonksiyonun çarpımı. E çarpsak olmaz mı? Olur. İsteyen dümdüz çarpar ama bazen çarpmak çok zor olacak. E, o durumlarda kullanacağız. Bizim için kurtarıcı meleğimiz olacak. Çarpımın türevi ve bölümün türevi. Tekrar ediyorum. Odanızın duvarında tişörtünüze baskı yaptırın, kolunuza dövme yaptırın ama çarpımın türevi ve bölümün türevi artık ezberleyeceksiniz bu arkadaşları. Şimdi mesela bir fonksiyon vermiş. Fonksiyonumuz x küp eksi x çarpı üç x artı bir. Çarpıp türevini alabilirsiniz. Ama hocam uzun olur, kim uğraşır bunun çarpmasıyla derseniz çarpımın türevi, yani birincinin türevi. Buradaki birinci kim? Birinci ifade bu. Bu iPad'le yazmak biraz sıkıntı tabii. Evet. Ee, şöyle yazalım. Birincinin türevi. Birincinin türevi nedir arkadaşlar? üç x kare eksi iki birincinin türevi çarpı ikincinin kendisi artı ikincinin türevi çarpı birinci. Bu bizim f türev x demek. Şimdi ne diyor bana? Türevde bir yaz diyor. Bütün x gördüğünüz yere bir yazın. üç eksi iki çarpı dört artı üç çarpı bir eksi iki. Ne olur cevabımız? bir çarpı dört artı üç çarpı eksi bir. Cevabınız dört eksi üçten bir. Cevabımız dört eksi üçten bir. Kolaymış hocam, anladım. Başka bir soru. Yine çarpım, bakın çarpmasının türevini istemiş. Yani bu adam yine çarpımın türevini istiyor. Ne yapacağız? Yapacaklarımızı bir önce yazalım. Birincinin türevi eksi bir çarpı ikincinin kendisinde eksi bir artı ikincinin türevinde eksi bir çarpı birincinin kendisinde eksi bir. Bakın ne yaptık yine? Birincinin türevi çarpı ikinci, ikincinin türevi çarpı birinci yaptık. Şimdi bu arkadaşları kenarda bulmadan önce bizim elimizde lazım olacak bazı bilgiler var. Türevini yazalım, kenarda bulunmuş olsun. Üst başa düşüyordu. Üst bir azalıyordu. G'nin türevini de yazalım. Bakın bu doğrusal bir fonksiyon olduğu için x'in önündeki katsayı direkt türevidir. Hep de a çıkacakmış bu adamın türevi. Şimdi bu güzelmiş.
Ne istiyor bizden şimdi? F türevinde eksi bir yaz diyor. F fonksiyonunun türevinde eksi bir yaz. Yazarsanız eksi biri eksi yedi eder. Çarpı. G'de eksi bir yazın. G fonksiyonunun kendisinde eksi bir yazın diyor yalnız. Eksi bir yazarsanız eksi a artı iki yapar. Artı. G'nin türevinde eksi bir yazın. G'nin türevinde ne yazarsanız yazın cevabınız aynı çıkıyormuş zaten.
Üzgünüm, anlayamadım. Soruyu farklı şekilde sorar mısın?
Çarpı. F eksi bir. F eksi bir nerede? F eksi bir şurada. Bu fonksiyon içinde f eksi bir yazın diyor. X yerine eksi bir yazarsanız eksi birin karesi bir. bir kere iki, iki. Artı üç. Bu işlemin sonucunu ne vermiş? İfade on çıkıyormuş. He, bulalım sakin sakin. Dağıtalım. yedi a eksi on dört artı beş a eşittir on. Bilinenler bir tarafa, bilmeyenler bir tarafa yapalım arkadaşlar. on iki a eşittir yirmi dört. A eşittir iki. Cevabınız olur. Yazı tabi akıllı tahtada kullandığımız gibi olmuyor arkadaşlar. Çakma bir tane kalem yaptık iPad kullanabilmek için. O yüzden idare edin. Evet, F ve G gerçek sayılar da türevli fonksiyonlar olmak üzere. Bunları sorular verecek arkadaşlar. Ö S Y M biraz daha uzatabilir bu cümleleri. Belki türe-, türevlidir, belki değildir falan diye aklınıza bir soru getirmeyin. Ö S Y M soruları bu kadar kısa olmaz. Üst tarafında açıklamalarını da verir. Sürekli der, türevli der. Bütün e, açık kapıları kapatır yani orada. Bunlar sizin için iyi şeyler. O yüzden soruların uzunluğundan korkmayın. Aşağı yukarı bunları anlatıyor onlar da. Şimdi soru G türevden bahsetmiş. G türev alttaki fonksiyon. Buyurun yine bir türev alacağız. Sol tarafın türevini alıyorum. G türev x eşittir. Sağın türevi bir çarpım fonksiyonu. Çarpımın türevini alalım. Birincinin türevi. Bakın buradaki birinci adam kim? Birinci şu. X kare eksi bir. Birincinin türevi çarpı ikincinin kendisi artı ikincinin türevi çarpı birincinin kendisi. Türevde iki yazın diyor. Buyurun ben x gördüğüm her yere iki yazıyorum. dört çarpı f iki artı f türev iki çarpı x'e iki yazdık. üç. f ikinin yukarıda zaten bütün değerleri vermiş. f iki yerine eksi bir yazacakmışız arkadaşlar. Şurada yazmış. Artı f türev iki yerine iki yazacakmışız. Eksi dört artı altı. Cevabınız iki. Bu da zor olmayan bir soru oldu. Benden sonra bu soruları lütfen tekrar tekrar durdurup durdurup izleyin. Elinizde zaten boşları var. Boşlarında da kendiniz çözmeye çalışın. Benimle beraber boşlukları doldurmayın. Önce bir dinleyin. Sonra boşlukları doldurursunuz.
Tekrar çözün yani. Normal sınıftaki dersimizdeki gibi tekrar e, ben anlattıktan sonra, video bittikten sonra, başa aldığınız, iyice anladıktan sonra, anladığınızı düşündükten sonra tekrar çözün arkadaşlar. Devam ediyorum. Hocam bu ne? D kare bölü dx kare. Şu yazılım dny bölü dxn. Arkadaşlar bu. Hocam burada peki n bu tarafta, burada x'in üstünde niye böyle? Bu bir yazılış notasyonu bu. Bu n'inci türev demek çocuklar. Yani n kere türev al demek. Burada iki olduğuna göre, soruda verilen de iki olduğuna göre iki kere türev alacakmışsınız. Şimdi iki kere türev alacakmışız. Şurayı karalamışım, bir temizleyeyim. iki kere türev almam gerekiyormuş benim burada. İyi hocam alalım. Ama biraz karışık. Bence önce direkt türeve girmeyelim de bir çarpalım, düzenleyelim. Sanki bir şeye benziyor gibi şurası arkadaşlar. X eksi iki ile x artı ikiyi çarptığım zaman iki kare farkı x kare eksi dört eder. X eksi dört ile x artı dördü çarparsam o da iki kare farkı x kare eksi on altı eder. Ha, fx fonksiyonumuz buymuş. İsterseniz tümden çarpıp türev alın. İsterseniz çarpımın türevini alalım. Alalım. Önce birinci türev diyeyim tabii şu anda. Birincinin türevi, şunun türevi. Çarpı ikincinin kendisi. İkincinin türevi. Birincinin kendisi. İfademiz bu. Ne olur bunu çarparsak? iki x küp eksi otuz iki x eder. Artı iki x küp eksi sekiz x eder. Biraz toparlayalım şurayı. dört x küp eksi kırk x. Hocam bitti mi? Ne yazık ki bu daha neyi bulduk arkadaşlar biz? Bu denklemde birinci türevini bulduk. Bize ikinci türevi almış. Bir daha türev alın diyor. Yine üst başa düşsün. Şöyle altına yazalım. Üst başa düştü. kırk x'in türevi biliyorsunuz x'lerde önündeki sayıydı türevi. İkinci türev bu. İkinci türevde iki yazın diyor. Onu da yazalım. ikinin karesi dört. dört kere on iki kırk sekiz eksi kırk. Cevabınız sekiz olacakmış. İkinci türev buymuş arkadaşlar. Şu yazılım, tekrar söylüyorum, bir yerinize not edin. O tişörte baskı yaptırın, kola dövme yaptırın dediklerimden bir tanesi bu. N'inci türev demek gençler lazım. Cem hocam bu ne? X kare eksi iki x çarpı x kare artı iki x artı dört. Şimdi ee, biraz kibarlaşırsak sanki buradan bir şeyler çıkar gibi geliyor ama çıkmasa bile böyle yapabilirsiniz. Eğer görebilen arkadaşım şunu ayırırsa x eksi iki, yani şunu görebiliyorsanız eğer, ben biraz çarpanlarını ayırarak yazayım.
Aranız iyiyse çarpanla ayırmayla. Şu bir açılım. Bu a küp eksi b küp açılım arkadaşlar. Bunu çarptığınız zaman bu x küp eksi sekiz eder mesela. Çarpı başında x var. Hatta bunu da çarpabilirsiniz. X üzeri dört eksi sekiz x. Bakın biraz daha biliyorsunuz eğer kolay oldu. Daha türev müreve girmedim çocuklar. Fx'i kibar yazdım. Türev alırsam dört x küp. Şunu bir sileyim de silgiyle biraz temizleyelim. dört x küp eksi sekiz. Bu ne hocam? Bu da f türev x. Türevinde iki yazın diyor. ikinin küpü sekiz. dört kere sekiz otuz iki eksi sekizden cevabı yirmi dört bulabilirsiniz. Bu bir çözüm. Hocam bunu benim görme ihtimalim yok diyorsanız e, hiç buna girmeden bunu düşünen arkadaşlar için biraz bekleyeyim. Biraz sindirsinler, belki videoyu durdurur oynatırlar. Evet, onlar için biraz bekledikten sonra temizleyeyim ben bunu. İkinci bir yol şöyle yapabiliriz soruyu. Normal e, anam babam usulü birincinin türevi çarpı ikinci. İkincinin türevi çarpı birinci. Ayıp olmasın yani konunun adı çarpımın türevi ya. iki yazalım. X gördüğümüz her yere iki yazalım. Burası iki yazarsam dört eksi ikiden iki çıktı. iki yazarsam şuraya dört artı dört artı dört. on iki oldu. Artı x'e iki yazarsam iki kere iki dört, dört, iki daha altı. X'e iki yazarsam dört eksi dörtten sıfır. Burası sıfırladı zaten. on iki kere iki cevabınız yirmi dört olur. Bu da ikinci bir yol. Keyfiniz bilir hangisini isterseniz arkadaşlar. Evet. Bu tip soru dikkat edin arkadaşlar. İlk defa çözeceğiz. Ama yine önemli bir soru tipi. Kilometre taşlarından bir tanesi. Tipi öğrenin lütfen. Ee, önemli bir soru. Ben bir yıldız koyayım buraya. Hocam ne yapacağız? Neymiş bu? Adam demiş ki türev on. Şimdi türevin içini sıfır yapan arkadaş şu. Bunu ayrı düşünelim. Diğerlerini ayrı düşünelim. Yani diyorsun ki hocam x eksi bir, x eksi iki, nokta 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 nokta, x eksi dokuzu ayrı düşünelim. Evet, aynen öyle diyorum. X eksi onu ayrı düşünüyorum. Evet, yazabilirim. Bu şekilde olabilir. Şimdi bu ifadeyi çarpımın türevi diye düşüneyim. Yani şu ifade bir çarpan, bu ifade bir çarpan. Şöyle yazarız. Yine birincinin türevi, yani şu garip şeyin türevi. O garip şeyi bir daha yazmayacağım. Bu garip şeyin türevi bla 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 olsun. Çarpı ikinci.
Artı ikincinin türevi çarpı bu garip şey tümden. Ne bu? X eksi bir nokta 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 x eksi dokuza kadar. Şimdi türevini aldıktan sonra on yaz diyor. Benim x gördüğüm her yere on yazmam gerekiyor. Şimdi on yazarsanız zaten bu arkadaşın türevini almanıza gerek kalmadan sıfır zaten. Şurası sıfırladı. Dolayısıyla burası sıfır oldu. Artı bir çarpı. Şimdi parantezin içinde on yazıyorum x'e. X'e on yazarsam on eksi bir dokuz. Sonraki sayı x eksi iki idi arkadaşlar. on eksi iki sekiz. Nokta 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 nokta. Son sayı on yazdığınız zaman bir. Bakın ne oldu? Bu sıfır. Bu da birden dokuza giden çarpma. Yani dokuz faktöriyel. Cevabınız neymiş arkadaşlar? dokuz faktöriyel. Mesela bu adam f türev on istemiş. F türev dört isteseydi bu sefer şu dışarı aldığınız adam x eksi dördü dışarı alırdım. F türev altı istese